Merhaba arkadaşlar. Konuları daha iyi öğrenmenizi sağlayan zihin haritaları videolarımıza devam ediyoruz. Bugün Anadolu'yu Türk yurdu yapan savaşlar konusunu anlatıyorum. Eğer hazırsanız dersimiz başlıyor. Selçukluların Anadolu'ya yönelmesi, Çağrı Bey'in bin on beş ile bin yirmi bir yıllarındaki keşif akınlarıyla başlamıştır. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucusu kabul edilen Tuğrul Bey döneminde bin kırk sekiz yılında yapılan Pasinler Savaşı'nda Bizans kuvvetleri Selçuklulara yenildi. Bu zafer birçok Türk beyinin Anadolu'ya yönelmesini sağlamıştır. Bu durum zamanla Türk boylarının Bizans sınırlarına yerleşmesinin önünü açmıştır. Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan'ın Bizans'a karşı elde ettiği Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Selçukluların Anadolu'yu yurt edinme süreciyle Türkiye tarihi başlamıştır. Oğuzlar, Sultan Alparslan'ın yönlendirmesiyle Anadolu'ya yerleşmeye başlamıştır. Fethedilen yer fethedenin malıdır anlayışıyla hareket eden Selçuklu beyleri kısa bir sürede Anadolu'nun büyük bir bölümünde hakimiyet kurmuştur. Bunun sonucunda da Anadolu'da ilk Türk beylikleri dönemi başlamıştır. Türkiye Selçuklu Sultanı ikinci. Kılıç Arslan'ın elde ettiği bin yüz yetmiş altı Miryokefalon zaferi sonucunda Bizans, Türkleri Anadolu'dan çıkaramayacağını anlamıştır. Bu savaş sonrası Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Dersimizi burada tamamlıyoruz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.